Müdür yardımcısı kızıyor.
Müdür?
Müdür yardımcısı diyorum baba.
Ya onu biliyorum ben, müdür nedir? Kelime anlamını soruyorum.
Baba işte okulun patronu.
Bak şimdi ben onu biliyorum okulun patronu. Ben sana kelimenin manasını soruyorum. Kelimenin köküne köküne kadar gideceksin. İnine gireceksin. Kelimenin manasını öğreneceksin. Bak akşama kadar öğren ha.
Baba her sabah bir kelime öğren öğren nereye kadar?
Okuyacaksan tam okuyacaksın. Profesör olacaksan ha. Evet Mirza Bey.
Buyurun benim.
Öğrendik mi müdür kelimesini? Müdür.
Müdür, idare eden, yöneten, yönetmen, direktör.
Aferin oğlum sana. Şimdi yeni kelime geliyor ha. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Ver kızım oradan ansiklopedimizi. Söylüyorum. Demagoji.
Demagoji.
Ha, demagoji. Biz daha önce neler öğrendik?
Her şey.
Tamam. Sosyoloji.
Toplum bilimi.
Metafizik.
Doğa ötesi.
Köktencilik.
Kurulu düzenin temellerine yönelik toplumsal ve ekonomik değiştirmelerden yana olan tutum ve öğretim radikalizm.
<laughs> Lan oğlum aferin ulan. Aferin, çok güzel öğren. Bak kardeşine. Bak demagoji öğren kardeşim.